Merhabalar Emre Bey. Yine bir tadilat.
Evet.
Ne yapıyoruz bugün?
Son aşama.
Son aşamamız nedir Emre Bey?
Kapı kilitlerini yapacağız bugün.
Bana dönerek konuş.
Kapı kilitlerini yapacağız bugün. Karavanımız muayeneye girecek. Son aşamada.
Tadilattayız. Çok az kaldı. Bitmek üzere. 2 gün sonra TSE'de bizim randevumuz var. Artık Atlas'ımız bir karavan oluyor. Kolay gelsin Emre Usta.
Teşekkür ederim.
Ne durumdasınız?
Şu an plan proje aşamasındayız.
Ne yapıyorsunuz?
Kapıyı sabitleyeceğiz ki TSE'den onay alabilirim.
Şu dolap kapağımız sabitlenecek.
Yol esnasında açılmayacak. Şimdi bile açılmıyor ya.
Allah.
Bence önce delecektik.
Niye?
Nasıl şimdi deleceğiz?
Deleriz, ne var sanki?
Yerini al.
Çek, biraz kayabilir misin? Ben sana bir... Tamam. Evet, işlerimiz bitti. Buraya çocuk kilidi artı çengelli ip yaptık. Ne olur ne olmaz diye. Buraya aynı şekilde çocuk kilidi yaptık. Burayı daha önce göstermiştim. Buranın şimdi hem şöyle iple bağlıyoruz. Bağlayamadım. Hem de şöyle yere geçmeli kanca yaptık. Tezgah üzerinde bulunan ocağımıza şöyle aşağıdan görünüyordur herhalde. Hızlı yapıştırıcı, uzun süreli korumalı bir yapıştırıcı sürdük ve sabitledik ocağımızı. Şöyle göstereyim. Burası bizim hem depolama alanımız, şu gördüğünüz yer, hem de tüpümüzü sakladığımız yer. Kapağını kaldırdım ve şuraya tüpümüzü sabitlemek için kenarına L'ler, tahtadan bir L yaptık. Şuraya kanca takmak için çengel ve şuraya kanca takmak için bir çengel yaptık. Böylelikle hareket halinde tüpümüz hiçbir şekilde sağa sola kıpırdamadan güvenli bir seyahat etmemizi sağlıyor.
Artık Atlas'ımız Atlas Van olacak. Heyecanlıyız. Dırın dırın beklenen an.
Bakalım geçebileceğiz mi?
Artık ruhsatımıza karavan yazabilecek mi?
Orijinal karavan olacağız.
Hadi bakalım.
Çok az kaldı.
Nasılsınız?
Heyecanlıyım. Belki geçmeye de bilir. Ama yönetmeliğe uygun yaptığımızı düşünüyorum. Bakalım.
Bence de yönetmeliğe uygun yaptık. Çok sıkıntı çıkacağını sanmıyorum ya.
Bizim şansımız da muayene işleri hep bizim için sancılı.
Yapmamız gereği öyle. Son dakika işleri.
Zaten diğer arabalarda da öyleydi ya.
Aynen.
Yani bu araç muayenesi, karavan muayenesi vesaire. Diğer arabaların hepsi bizim için sıkıntılı, sancılı. O yüzden ister istemez korkuyoruz. Hakkımız hayırlısı olsun bakalım.
İnşallah. Evet Emre Bey.
Evet, geçtik. <laughs> Aracımız artık karavan.
TSE onayını aldık. Sonrasında ne var?
Muayene. TÜVTÜRK muayene.
Biraz sancılı bir sürecimiz ama onu da atlatırız ve biz
Oradan da geçersek artık ruhsatımızı değiştirip aracımız karavan.
artık Atlas Van diyebilir miyiz?
Az kaldı.
Hadi bakalım. Ve geldik sayılır. Bakalım aldığımız evrağımızla beraber geçebilecek miyiz? Ve muayeneden de geçtik.
Notere şimdi, notere.
Artık ruhsatımızı değiştirmeye gidiyoruz. Ruhsatta bir adet karavan yazacak. Dırırır dırır. <laughs> Stresli olan Emre'den mutluluk gözyaşları.
Vallahi rahatladım ya sonra. Arkadaşlar notere geldik.
Dırırın dırın.
Bu sefer büyük gün.
Ruhsata gidiyor.
Çok heyecanlı.